Headshot.
Make, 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 make the ground shake.
Demode Oyuncularla herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Güzel bir Free'den ilk videosunu karşınızdayım arkadaşlar. Çok hızlı bir giriş yaptım. Ee, arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Aslında bu bölümde ee, Denizli Spor maçını yapmayacaktık. Ee, nerede o? Şurada. Pardon. İstatistiklerden neydi ya? Şeye bakmam gerek benim. Türkiye Kupası. Ya abi neydi? İşte arkadaşlar fikstürlerde aslında bizim iki maç önce şey yani yapmamız gerekti. Ben bir video çektim aslında ama o video Camtasia Studio sekiz renderlamadı. İki maç yaptım arkadaşlar. Birinde üç sıfır kazandım, birinde yenilmiş olmam gerek yanlış hatırlamıyorsam. Boş verelim. Ee, Denizli Spor maçındayız. Maça başlayalım şimdi. Maç oyna. Ev sahibiyiz. Uzun zamandır da video gelmiyordu arkadaşlar. Dün bir tane işte dün bir tane Minecraft neydi? Şehir yapımı videosu, videosu attım. Bugün de bunu e, çekiyorum. Bugün akşam renderlarım, yarın sabah atarım işte. Uzun zamandır da oynamıyorum ya, nasıl oynanılıyordu. Vallahi bak şaka maka değil, unutmuşum. Hadi Alex, uçun benim Alex. Mehmet Orello, at sana şöyle. Tuncay Şanlı. Şanlı şöyle geri çek Şanlı. Hadi alırsın onu. Tuncay alamadı. Şöyle at sen de. Abi ya. İstediğim yere atamadım. Hadi adamlar geçmesin. Aşağı atacak o. Dikkat et. Helal. Dal. Oha ya, fol yapmadım abi. Fol yapmadım halde fol verdi ya. Abi yanlışlıkla elim S'ye bastı. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Elim şimdi D'ye bastı. Ya D press tuşu olduğundan dolayı elim yanlışlıkla bastı. İnşallah bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Hep böyle dediğinde yeniliyoruz. İnşallah bu maçı yeneceğiz. Yani yeneceğiz anlamında. Hep ters gitti işler bugün.
Alex. Alex ya Alex. Dün gaza geldim ya. Galatasaray'da yenilmiştik zaten önceki bölümlerde hatırlarsınız arkadaşlar. Bu maçı da yenmek istiyorum. Ve arkadaşlar artık her videoda bir maç yapacağım. Bunun kararına vardım. İki maç. Renderlaması uzun sürüyor yani arkadaşlar. Bazen renderlamıyor yani o kadar, yani o kadar uzun sürdüğünden dolayı iki maç yapacağım. Yani bir maç yapacağım pardon, değil iki maçı. Bu arada arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Sesimden de anlaşılıyordur hasta oldum zaten ya. Şöyle sen de Tuncay. Tuncay dedim. Ay. Kim o? Apia. Gol. Ya abi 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 abi. Gitti adam çizdi. Ay. Kaleci çok güzel çeldi abi şimdi. Kalecinin hakkını vermek lazım. Helal Apia. Offside'dı deme ya valla. Offside değilmiş de. Şöyle gol o gol. Oha ya abi çeldi adam. Hadi kornerimizi kullanalım. Şimdi ver şunu Tuncay'a. Şöyle. Şöyle vur. Helal be. Apia mı attı? Helal be Apia. Adamın dibisin be, gol. Gole sevinemiyorum yani. Neden bilmiyorum. Zaten o kadar sesli de konuşmak istemiyorum. Sesim de kısık. Belli oluyordur az çok. Yani kaçıncıya söylüyorum ama olsun. Bu arada arkadaşlar videolara like atarak ve abone olarak beni sevindirirsiniz. Ee, şimdi like attığınızı hissediyorum ve teşekkür ederim. Şimdiden yani. Helal Alex olsun. Geçmedi ama olsun. Şu an avantaj taraf biziz. Zaman bizim lehimize işliyor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Helal helal uçtu. Hadi yap ya. Gol o. Değil lan hayret. Dal abi. Hayır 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 geçmesin o helal. Ya acele pas attım ya.
Abi al şu topu ya lütfen. Hadi Alex alırsın. Alırsın Alex. Hadi Tümer. Hadi Tümer. Tümer senin adam bakkala gönderdi lan. İki ekmek al gel dedi. Araya güzel pas. Helal be. Tuncay iki sıfır yaptın, adamsın. Denizlispor'u yenmemiz lazım. Arı pasının hakkını verdin Tuncay. Helal. iki sıfır. Bu bölümde dört sıfır falan yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani çok isteğim var. Yani uzun zamandır böyle, yani daha doğrusu hiç farklı galibiyet alamadık. Önceki maçta almıştım ama o videoyu da yüklemeyeceğim yani. İstatistik yani renderlamıyor arkadaşlar. Sildim bile ben hatta o videoyu. Renderlasa atarım arkadaşlar, yani şey değil, sorun değil de renderlamıyor videoyu. Burada Appiah vurdu, şut gol girmiş miydi? Girmemişti değil mi? Hadi Tuncay. Alex beyazlamış mı lan? Son girmeyelidir. Yani bayağı oldu. Bu dördüncü bölüm arkadaşlar. Ama normalde beşinci bölüm olması gerekti. Kaçıncıya söylüyorum lan ben bunu? Hadi Tuncay. Appiah tamam olsun adamımız. Adamsın Appiah. Arkadaşlar bu arada e, oynarken şimdi içecek de içiyorum yanında. Aa, hadi alırsın onu. Helal Tuncay, adamsın. Kornerden Appiah kafayla atmış değil mi? Tuncay'a ver şunu, işte Alex'e ver. Alex'e güzel bir orta açarsa gol olur. Hayır, gol yemeyelim de. Gol atalım derken gol yeme derdine düşmeyelim. Tek isteğim o. Dışarı mı attı onu? Yok Keşmi ya, yuh ya. Git öl ya. Git öl abi ya. O pozisyon kaçar mıydı be? Ben üç sıfır diye sevinmiştim. Yuh Keşmi ya. Oha yani ya. Öyle yap ya, helal. Biz mi yaptık, o mu bize yaptı? Biz onu yapmışız. O kesin sağ tarafa açacak. Ne dedim?
Şöyle. Alex orada bir adam var zannetmiştim ama olsun. Yokmuş. Hadi. Tuncay. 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 Fazla bastım. Ben bastım. Fazla bastım. Girmedi. Keşke fake atsaydım ya. Fake de atacağım arkadaşlar artık ya. Çalım da yapacağım. Alex sağ ayak değil mi? Hem de bir şey denemek istedim. Hamidov mu? Ne biçim kaleci ismi bu ya? Bu maçı yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kejmi sen de at ya. Faul var. Hakem. Hakeme gözlük abi. Faulümü sen vermedi. Tuncay. Ya Tuncay ya. Direğe vurduk işte ya. Al işte bir direk daha ya. Al ya. Al ya. Abi futbolu bırakacağım. Futbolu bırakacağım ya. Vallahi futbolu bırakacağım arkadaşlar ya. Şu direkler yüzünden bu seriyi bitirmezsem adım hiç değil ya. Hayır. Bir dal dal. Adamı buldum mu? Alex uzun zamandır gol atmadık ya. Abi adam omuz koydu ya. Gol zannettim lan. Tamam geç. Şöyle vur. seksen. Dakika seksen. Yemeyelim de. Karnımız tok şu an ama yemeyelim yine de. Abi gol olabilirdi ya. Hamidov out vuruşunu kullandı. Keşke geri çekmeseydim ya. Keşke. O dakikaya geri gitmek istiyorum mu? Abi ya bu video sessiz oldu ya.
Abi pası ters tarafa verecektim. Alex çekil önümden lan. Zaten yanlışlıkla D'ye vurdum, bastım. doksan artı iki dakika verdiler. Atamadık. Son kez şöyle. Hadi üç sıfır ya. Abi top geçmedi oradan. Maç bitecek şimdi ya. Maç bitti arkadaşlar, yendik. Ee, şu an mutluyum. yedinci haftada e, bir Denizlispor galibiyetini aldık. Şimdi e, kim? Appiah on nokta sıfır hak etti abi. Şu an dört milyonumuz var şey olarak. Ee, arkadaşlar benden bu kadardı bugünlük. Yani bugünlük benden bu kadar kısacası. Cüm Türkçe öğretmenime tövbe yap tövbe. Hey neyse işte. Videoyu ben size like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.